Herkese merhabalar, yeniden birlikteyiz. Sevgili aslanlar, aslan burçları, umarım iyisiniz. Bugün otuz Ekim beş Kasım haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hayırlı uğurlu güzel bir hafta olsun diyelim. Bir şeyleri birazcık son zamanlarda herhalde fazla aklınıza takmışsınız. Ya yakın zamanda, hani bu sene çıkmadan ya da Ocak aylarını hemen böyle kapsayan bir olay. Hani kalkıp da ta seneye sene sonunda olacak bir olay değil. Daha böyle yakın zamanlı bir gündeminiz olabilir. Bu gündemle alakalı biraz e, sıkılmışsınız. Böyle içiniz şey gibi olmuş. E, kuyu gibi olmuş. Dertlerimi o kuyuya atıyorum. O kuyu da benim bilinçaltım. Oraya hepsi depolanıyor. Belli etmek istemiyorum ama içten içten sıkıldığım bazı şeyler var diyor olabilirsiniz. Ama çevreniz o kadar kalabalık ki sizin yüzünüz bir gıdım düşse bunu hemen fark edecek çok fazla insan var. Ve bu kişiler size yardım etmek için bakın bacaklarını açmışlar. Hani neye ihtiyacın var söyle gelelim, duyduk. Kulağa bakın kulağa. Duyduk, bir şeye ihtiyacın varmış. Ya annen söyledi, baban söyledi. Aa, babam söyledi ya anne bir şey sıkılmışsın, baba işte sen sıkılmışsın, annem söyledi, şöyle böyle. Yani bir rahatsızlık, bir şeylerden yana mutsuzluğunuz varsa bu dönemde insanlar sizin iyi olmanız için neye ihtiyacınız varsa bunu temin edebilmek için belki de size yardımcı olacakları bir dönemin içerisindesiniz. Yani güzellik şurada aslına bakarsanız yalnız değilsiniz ve çevrenizde siz bir şey yapacaksanız sizi destekleyen insanlar var sevgili arkadaşlar. Bakın küçük küçük konuşmalar var. Yani şu paradır, bu da ya bu parayı bak düzgün harca. Bu şekilde olabilir. İşte kulağın var, duyup da gelebilen bir insan, işte ya bir şeye ihtiyacın varsa söyle, işte bak al benim burada tanıdığım var, buna söyle ya o senin bu iş gündemini halleder. İşte adliyede tanıdığım var, sen git konuş, işlemleri hızlandırır, merak etme gibi. Nerede eğitimde işte öğretmen tanıdığı vardır, bilmem ne vardır. Bakın sürekli sizin bu canınızın sıkkın olduğu konu bir şekilde artık bu hafta konuşulup çevrenizdeki insanlar sizi bakın yargılıyorlar, yadırgıyorlar, size kızıyorlar demiyorum. Çünkü kızgınlık vesaire hiçbir şey görmedim. Şu an için e, tam tersine size yardım etmek için bacaklarını açıp gelen insanlar var. Bu da güzel bir şey. İnşallah zamanla bu sıkıntınızdan, derdinizden kurtulursunuz. Çok fazla yollar var. Demek ki aklınızda çok fazla planlar var. Sürekli bir yerlere gideyim, geleyim, olmadı şöyle yapayım, olmadı böyle yapayım. Hep böyle bir şeyler düşünüyorsunuz. Boş durmuyorsunuz demek ki. Ve arkadaşlar şurada bir tane L, bir tane de böyle beş diyeceğim, beş değil. U harfine de benziyor. Şuradan bahsediyorum. Böyle yaparsam bir U harfi, U geri dönüş almanız demektir. L harfi hak ettiğiniz bir konumda olmanızı anlatıyor. İşte şurada bir beş rakamı gibi bir şey görmüştüm. S'ye de benziyor. beş rakamı hem hayatınızda değişiklik olacağını hem de boş sohbetlere, yani dedikodulara çok fazla kulak asmamanız gerektiğini söylüyor. Manası odur. Ve S harfi sizin bir yolculuğa çıkmanız. Şöyle yaptığımda hepiniz zaten fark etmişsinizdir. Birazcık böyle bir T harfi var. T harfi de uzun zamandır beklediğiniz bir şeyin artık sizin kapınızın ağzında olduğunu ifade ediyor. Bakın zaten birden fazla yollarınız, görüşeceğiniz insanlar. Birisi altlarda bir şey saklıyor. Benim param şu an devlette, ben devletten paramı alamadım. Param o insanda alamadım. Ya benim o insanlardan bu belgeyi almam lazım. Benim davam hala mahkemede. Ben hala sonuç kağıdımı alamadım. Bak o kağıt burada duruyor. Bomba gibi orada duruyor. Bu konuşmanın, bu görüşmelerin işte birkaç ayın, birkaç zamanın ardına belki de bu hafta ben bu kağıdı, bu işte beklediğim para, iş, eğitim, kariyer ya da başvurumun sonucunu alacağım diye beklediğiniz bir olay da sizin bir görüşmeniz olarak görünüyor. Bir kişi sadece sizin çok fazla üstünüze geliyor. Burayı tamamen kesip atıyorsunuz. Yani şey değil ya sen benim üstüme gelebilirsin, sorun değil. Ben her şeyi sineye çekerim. Böyle değilsiniz. Tam tersine sen hangi hakla bana bunu sorarsın, sen bunu nasıl yaparsın, sen bana hesap mı soruyorsun gibi biraz daha böyle hakkınızı aradığınız bir dönemin içerisindesiniz. Güzel de bir telefonunuz var burada sevgili arkadaşlar. Yani harflerin tabii ki her birinin birer anlamı var. Konumuna göre tabii ki yorumluyorum. T harfleri biraz fazla gibi. Bakın T harfi var, yanında bir hilal doğmuş. Sizin artık bir başlangıç yapmanız, yeni işlere girmeniz, yeni bir iş girişiminde özellikle bulunmanız. Bu iş tabii ki normal böyle hani şey değil, gidip para kazanma işi değil, bir uğraş olabilir. Bir şeylere yazılma, işte partner gündemleri, yeni bir şeyler demek ki hayatınızda var. Ve bunun da hani şöyle diyeyim, zamanı gelmiş. Hatta belki geç bile kalmış olabilirsiniz bazı şeyler için. Geç olsun güç olmasın. Dediğim gibi çok fazla T, burada zaten gösterdim T harfleri, kocaman bir T, yine burada bir T harfi ki hatta birisinin bacakları olarak görünüyor. Demek ki daha önceden yardım etmesini beklediğiniz ama o zaman size yardım etmeyen, yüzünü çevirmiş bir insan bugün için size hadi ben sana yardım edeyim deyip gelebilir. Belki şaşıracaksınız. Ya bu insan bana geçen sefer istediğim para beş kuruş vermedi, şimdi bir de kalkıp bana yardım mı ediyor? Bakın sizi böyle birazcık işkillendirebilir hatta bazı insanlar. Ama dediğim gibi şurada yine ona keza çok fazla T'ler var. T hep böyle geç kalınmış işler, daha erken halledilmesi gereken olaylar varmış ama hepsi böyle bırakılmış. Belki siz istemediniz, o an bir olay oldu, tembellik oldu, bir şey oldu ve hiçbir şekilde başlangıcı yapılamamış, belki el sürülmemiş. Hatta bir davranış mı yapmanız gerekiyordu? Mesela çoktan o insanı silmeniz gerekiyordu ama silmemişsiniz, affetmişsiniz, buna bile geç kalmışsınız yani o insanı silmek için. Bu tarz konularda sizi hızlandırır ve hani takır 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 size bu zamansal olayları çözdürür. Hani harf olarak, enerji olarak. Bir de güzel arkadaşlarım, T harfi tabii ki biraz şeye benzer. Terazi. Tabii ki terazi burçlarıyla sizin aranızda bir gündem olabilir. Kötü görmedim. Hepsi açık renk. Değil mi? Hepsi açık renk T harflerinin. O yüzden aranızda güzel bir çekim olabilir ama onun haricinde terazi tabii ki e, bazı olaylar var ve bu olayların karşısında kimi savunuyorsanız, İster A'yı savun, ister B insanı savun ya da ister ikisini de savunmayın, ben karışmıyorum deyin. Şunu söyler, senin bu olay ya da olaylar karşısında gösterdiğin tavrın, ya çok mu kızdım acaba? Hayır.
Tepkin gayet doğruydu. Yaptığın davranış, kızdın mı, bağırdın mı doğruyu demek ki hak etmiş. İşte sessiz mi kaldı? Onu da hak etmiş. Yani genel olarak çok adil davrandığınızı anlatır ve e, tabii ki ilahi adaletle beraber güncel mahkeme olaylarınızda da e, valla güzel görünüyor arkadaşlar. Şimdi kötü bir şey söyleyemeyeceğim ya da negatif bir şey açıkçası ben görmedim. Koyu renkli bir T harfi falan görmedim. Bu anlamda da gayet güzel. Yolunuz, yolculuklarınız hepsi açık olsun inşallah. Kötü değil. Ama ben burada bir yirmi üç gördüm, iki ve üç gördüm. Tabii ki iki üç Kasım olabilir, üç otuz bir Ekim olabilir. Neden olmasın? Ve genel olarak ikili, üçlü vakitlerde bir yerlere belki gidebilirsiniz. Sahnenin içindeki bu kalabalık nedir? Öncelikle sol tarafı söyleyeyim. Düşman, müşman hiçbir şekilde negatif olay yok. Sadece ya sorun değil ama keşke çağırmasaydınız dediğiniz insanlar oluyor. Yani bir kötü şeyiniz yoktur. Sadece çok hani biraz tuhaf geliyor bana insan. Ben onunla çok enerjim barışmıyor. Kötü biri değil ama sevemiyorum dediğiniz insanlar olur ya. Bakın tam sınırdaki insanlar. Sadece birkaç tane öyle insan ya da olay var. Onun haricinde ilerleyen kısımda hiçbir sıkıntı yok. Tertemiz görünüyor. Şu kısımda sol taraf. Hep böyle verimkar olduğunuz, hep sizden bir şeyler alıp götüren insanların, hep sizden böyle alıp bir şeyler götüren işlerin olduğu yer. İkisi de çok çok temiz görünüyor. Çok çok aydınlık görünüyor. Demek ki bir sıkıntı o taraflarda yok. Herkes burada arkadaşlar. Şimdi ya bir miras işi için toplanıyorsunuz ya da masaya yatırılması gereken bazı konular var. Bunların hakkında konuştuğunuzu söyleyebilirim. Genel olarak ev ahalisi ve sevdiğiniz insanlar. Tabii ki sözdür, nişandır, düğündür, bebektir, mevlittir. Onu, bu tabii ki olabilir. Özellikle iki kişisiniz. Bir tabii ki sizsiniz, sizin bakımınız. Bir kişi de yine çok önem verdiğiniz bir insan. Özellikle ikiniz bu organizasyon var sanki. Bunu ikiniz yönetiyor gibisiniz. Ha, şöyle bir şey olabilir. Daha önce bir danışanıma baktım, artık özel bakım yapmıyorum bu arada. Bazen soruyorsunuz, kesinlikle yapmıyorum. Şöyle bir durum olmuştu. Dedim ki ya çok fazla insan var burada. Sen bu insanları nereye götürüyorsun böyle? Ve bir hani sana verecekleri bir şeyler var sanki. Sen götürüyorsun diye sana hediye mi veriyorlar acaba dediğimde ben tur şirketi, tur araçları e, hani o filo işi gibi bir şey yapmayı düşünüyorum demişti. Belki sizlerin de böyle çok fazla öğrenci, çok fazla danışan, çok fazla sizden gelip böyle e, turdur, odur, budur e, bir şeyler soracak insanlar çok fazla olabilir. Belki hediye karşılığı, Allah rızası için e, ya da tabii ki maddi bir karşılıkla böyle bir iş yapacak olabilirsiniz. O zamanlarda bakın böyle görünebiliyor. Ve alt tarafta da üç kişisiniz, bir şeyi üç kişi bölüşüyorsunuz. Bu dönemde üçlü ilişkilere dikkat edin. Eğer karşınızdaki insan bir başkasına gidiyorsa bu bir zafer olarak görünüyor. Yani hani ben ne çekeceğim bu saatten sonra onu, o çeksin, umurumda da değil deyip salabilirsiniz. Bu iş için de aynı şekilde, yani iş yerine beni değil onu tercih ettiler. İyi hadi bakalım onunla devam etsinler. Bu da benim bir zaferim e, diyebilirsiniz. Çünkü elinizde bir kupa var. Bu kişinin buraya gitmesi sizin için Kötü görünmüyor. Onu söyleyeyim. Ne dilediyseniz, neler dilediyseniz hayırlısıyla uğurlusuyla hepsi güzellikleriyle sizin hayatınızda olsun güzel dostlar. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize de iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.